I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün nostalji vakti diyorum ve Khufra oynuyorum. Karşı takıma Fanny falan aldılar. Aslında Atlas falan alasım vardı ama baktım Fanny alınınca takımda Khufra önerdi. Dedim Khufra alayım, zaten bayağıdır da videosunu çekmiyoruz. Öyle bir maziler canlandı gözümde, alayım Khufra dedim. Karşı takıma baktığımız zaman herhangi bir saf sipeli yok. Niye yok? Yani bakmışlar şimdi bizim karşı takıma saf girseler her türlü ölecekler. En azından kendimizi koruyalım diye başka speller girmişler. Hak veriyorum. Yani mesela saf girseler de Lancelot'tan falan kaçamazlardı. O yüzden mantıklı. Şöyle şuraya şunu yapalım. Damgamızı dikelim oraya. Şunu da açtık mı buraya herhangi bir agresif yapamazlar. Dolaşımları Estes. Mid'de Gusion oynayacak. Bu Khufra'da arkadaşlar bug var. Oyun başında ilk zıpladığınız topta böyle bir delaylı zıplıyor. Onun dışında düzeliyor. Niye bilmiyorum. Sadece ilk oyuna girdiğinizde ilk W bastığınızda oluyor bu. Güncellemelerden sonra olan bir hata olabilir. Bu arada benim yerim şu an çok güzel. W'mu boş yere harcamıyorum. Kanki sana da kalp ama bak. Sonra bana saldırırsınız falan bozuşuruz yani. Uçan Feni havada alıyorlar kardeşim bizim orada. Biz de böyle. Öyle kıyıdan köşeden gizlice yok. Öyle bir şey yok. Adamı yerim. Şöyle şurada canımızı basalım. Geldim baba. Şu tanklıyorum. Heh. Sarılma bir şey. Boş boş konuşuyorlar şu an. Kardeşim burası chat mi ya? Burası oyun oyun. Oyun oynayın. <laughs> Orada muhabbet ediyorlar ya. Yo ol. <laughs> Ya oğlum içimde kaldı ya. Atlayacaktım ne güzel. Arkadaşlar kamu spotu, dipnot artık not ne herhangi bir şey. Karşınızda Estes varsa ilk item Ayaz alıyorsunuz. İsterse 4 tane AP falan olsun. Ayaz alıyorsun kardeşim, Ayaz Ayaz. Nefret ediyorum oyunda Ayaz almayan insanlardan. Karşısına Estes geliyor, Rafael falan geliyor, Ayaz almıyor. Adam deli dana gibi can basıyor. Şuradan şuna bir oplayalım.
Slain the turtle.
Sakin kanki. 4 level bir olayım da. Tutacağız birilerini. Şu an bir tık güçlüler. Aha. Tırtıla bak.
Ally has been slain.
Hiç oynatabileceğim kimsenin olmaması çok kötü bir ya. Çaresiz hissediyorum şu an.
Launch attack! On my way.
Giremeyeceğim oraya. Şu an korumacı modumdayım. Bir şey yaparsam sanki sattıracakmışım gibi. Çünkü yetmeyecek hasarları. Korumacı modda oynayacağız. Garanti av bekleyeceğiz. Şuralarda birileri olabilir. Buralarda Fanny var. Onu oynayacağız. Dur bakalım. Bizim çocuğu midde darlıyorlar. Ah be, bende kalmaz inşallah. Bende kaldı. Kankacım sadece atladım adama maalesef. Aldırır sana bir 5-10 kill ya. Sen bir rahat ol. Aslında çok da geri değil. Toparlanabilir. Sadece buff alamadı. Şimdi şuralardan Fanny nereden geçer? Fanny'nin sesini kasmamız lazım. Şuradan uçmaya kalkarsa tutarım W ile. Aşağı gitmiş. Alıyor bizimkiler orayı, güzel.
An ally has slain the turtle.
Bu Cloud bayağı bir ses kasıyor bu arada. Dikkatli oynuyor. Aa, ben de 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 beni niye götürmedin?
Launch attack.
Çok da güzel tutmuştum onu.
An ally has been request backup. Request backup.
Halledeceğiz gençler, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı.
Been destroyed.
Bir oyunuma bakıyor. Şöyle güzel bir tuttum mu zaten. Her türlü zamazingolarız bunları.
Enemy has our turret is under attack.
Tamam, güzel. Kaçamazsın benden. Benden kaçamazsın. Uçan feniği görünmez Nata'yı havada karada havlarım kardeşim.
Slain an enemy.
Tırtıla bak ya. Ölecek sandım bizimki. İyiydi tabi. Eski kufralardan kim kaldı kardeşim ha? Eski kufralardan kim kaldı? Şuraya bir oynasam acaba başıma bir şeyler gelir mi?
Battle spell in cooldown.
Adam havada tokuştu. Nasıl oldu o iş?
Ally has been
Geri dönüş yolunu kapattım onun. Yat bakayım aşağı.
slain. Ally has been launch attack.
Şunu da bir tur zıplattım. Ama o kaynan varsa harca ki keselim onu yani. İşte bu kadar. Şuraya atlayacak dedim. Tam da oraya atladı. Nata'yı tutmam lazım buralarda ama. Helal. Onu da bir tur oynayabilirim aslında. Ama base atalım. Şuradan ne alsak acaba ya? Bir tane Dreadnought alabilirim aslında. Bunu aldığım zaman rakip takımın fiziksel saldırılarını kısıtlayacağım, düşüreceğim. Sonrasında bir tane Athena alalım. O da Gusion için. Mide uçmak için mi planlanıyor bilmiyorum.
Your team destroyed a turret.
Burada değil.
Request backup. The enemy has slain the turret.
Oyna bakayım buna. Nice. Şöyle geri ittirsem onu. Geri de kaçırmam diyecektim. Çok milim saniye farkla kaçtı oradan.
Enemy has been slain. On my way. Initiate retreat. Our turret is under attack.
Zoe bize yanlış oynadı biraz ya. Kanki. Helal lan.
Oy, infaz yedim. Nice. İnfaz yemeseydim var ya, ben oradan çıkardım. Adamı outplay ederdim. İnfaz yedim işte. Şulak diye 783 vuruvermiş. Ne yapalım? Sağlık olsun. Bizim Louis birazcık kötü durumda şu an ya. 0-5-5. Farmı da az. Şurada bir füzyon vakası var mıdır acaba? Gelmedi. Gelseydi W ile direkt yatıracaktım onu aşağı.
Slain an enemy.
Fanny artık bir tık zorluk çekecek bana karşı. Ben ona göz korkusunu verdim.
Slain. Ally has been slain.
Bul onu, bul onu, bul onu, bul onu, bul onu. Onu bul. Güzel. Bura boş. Şuraya Fanny gelecek bak şimdi izle. Evet. Şu an ulti vakti değil. Saldırıyı keserseniz şu an ayvayı yeriz.
Killing spree.
Nice. Çarpı ne durumda? 3 saniye var. Tamam, alırız o zaman. ADC aşağıda bakalım zorluk çekebilir biraz. Öldü büyük ihtimalle. Bak şimdi bizimkiler lord alıyor ya. Ben neredeyim? Buralardayım, görüyor musun? Ben buradan içeri adam sokmuyorum işte. Benim geçen gün bahsettiğim olay buydu. Kanka bunu halledersiniz herhalde daha. Bak ben buradan işte içeri adam sokmuyorum. Yani buraları komple coverlıyorum ki bizim ormancımız rahat rahat oynasın. Bir tane öttür ona. Bir tane ulti at. Oğlum duvara atsaydın ya şuraya. Kanka niye öyle bir şey yaptın sen şimdi? Şeytan diyor bir atla kafasına. Güzel vurdum ona. Nice. Ya bak ben mesela orman aldığım zaman şurada lord alınıyor ya.
Benim tank burada geziyor. Benimle Lord'a vuruyor. Sanki hasarına ihtiyacım varmış gibi 50-50. Ne oluyor bu sefer? Karşı takımın oyuncuları şuradan saldırıyor. Şuradan saldırıyor, şuradan saldırıyor. Üstüme biniyorlar, CC yiyorum, çarp atamıyorum. Ama benim ormancım burada Lord alırken ne alıyor? Salvatore ta burada adamları tutuyor. Bu yolu koruyor, bu yolu koruyor, bu yolu koruyor. Bizim Lancelot'umuz burada paşa paşa Lord alıyor.
No one can stop me.
Olması gereken bu. Ben zaten çoğu zaman orman oynarken tanka fazla güveniyorum. Sanki herkesi kendimmiş gibi sanıyorum, böyle zone yapar, cover yapar, rahat rahat alırımmış gibi düşünüyorum. Sonra başıma kötü işler geliyor. Ama öyle olmuyor. Sanki Lord'a vurmasına ihtiyacım varmış gibi 50-50, 60-60 hasar atıyor Lord'a.
Ally has been
Tamam, geri gel. Nata burada.
Ally has been
Şurada beklesem Natalya görünmez olmak için buraya gelebilir.
Add some fun to this boring.
Ama orada görünmez yapmayız.
Destruction is the start of my role. May my role add some fun to this boring world.
Çok iyi, çok iyi. Salvatore, Salvatore.
No one can stop me.
Ah be, birazcık daha sağa atlasaymışım.
By accident or by design, there is no difference.
Initiate retreat.
Accept your demise.
Slain an enemy.
I am an immortal.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Let's see what's beneath these bandages.
Lütfen görünmez olma.
Team destroyed a turret.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Shut down. Enemy rampage.
Yok, bu adam oynatır beni ya.
Attack the Lord. Request backup.
Immortal!
Ally has
Ama kanki sen de yani. Herkül değilsin, tek başına saldırıyorsun öyle.
Destruction is the start of my role.
Çıkmamız lazım.
enemy double kill.
Lord bizim şu an. Beatrix oynatabilirim.
By accident or by design, there is no difference.
Tam şuralara yerleşip güzel bir ocak söndüren atlayışı yaparsak.
I am an immortal.
Kanka ama sen de çok açılıyorsun ya. Çok açılıyorsun. Nata var karşıda. Az dikkat da. Doğa rüzgarı bir şey al. Doğa al. Yani al artık yani. Niye basılmasın kardeşim? Zaten tek yemeyeceksin ki hemen. Armor botun var yani. İlginç. Yani bu zamana kadar Nata'ya karşı doğa rüzgarı alan bütün herkes salaktı da sen akıllı mı oluyorsun şimdi? Alacaksın doğayı, bakacaksın keyfine. Orada bir saniyelik bir sana zaten zaman kalacak. Spamlarsan doğaya basabiliyorsun. Yıllardır bunu biliyoruz yani.
Ally has been slain.
Destruction is the start of my role. Immortal! No one can stop me.
Our turret has been under attack. Our turret is under attack. An ally has been slain.
Allah akıl fikir versin ya valla. Oğlum bir durun ya, bir durun, oyun yapacağız işte, bir dur. Kovalayan mı var oğlum arkanızdan?
Let's see
Our turret is under attack.
bandages. May my
Tam gelmedi, gelseydi direkt tutacaktım onu.
to this boring world.
Initiate retreat.
Kesemezsin beni, uğraşma. Ben şimdi outplay edeceğim onları.
Immortal! By accident or by design,
Our turret is under attack.
I shall be the end
Bak dördü orada. Beni artık bir takip edin.
May my Add some fun to this boring world.
Bu kadar.
Accept your demise.
Double kill. Enemy killing spree. Shut down. Enemy double. Initiate retreat.
No one can stop me.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Oyun bitecek ya. Allah'ım ya Rabbim.
Our inhibitor turret is
Bitiyor, haberin olsun. Evet kanka, haberim var. Keşke satmasanız da bitmese.
Our base is under attack.
Accept your demise.
Hareketlere bak Allah'ım ya Rabbim. Hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya. Şaka gibi ya.
Defeat.
Sizin neyinize ki? Bilmediğiniz hero'yu niye alırsınız ki? Hem neyine Lancelot mesela, neyine? Ne yaptın ki bu maç? Neyine mesela Louis'inin ne yaptın ki bu maç? 1-12 ne ya? 1-12 ne? Bana 1-12'yi açıklayamazsın bile ya. Bana diyemezsin bile bu sebepten 1-12 oynadım diye ya. Şuraya bak ya. Oyun bile tutamıyorsun ya. Şaka gibisin ya. Ne?